Toros Üniversitesi Mühendislik Fakültesinde bu yıl uygulamaya geçen İntörn Mühendislik uygulaması eğitimi gören öğrenciler yıl sonu değerlendirmesi yapmak amacıyla bir araya geldi. Toros Üniversitesi kırk beş Evler Kampüsü Konferans Salonu'nda gerçekleşen değerlendirme toplantısına Toros Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Yüksel Özdemir, Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Aziz Ertunç, Mühendislik Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Yusuf Zeren ile öğretim üyeleri ve intörn öğrenciler katıldı. Programda ilk olarak konuşan Mühendislik Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Yusuf Zeren, ilk yedi yarı yılda öğrenilen teorik bilgilerin uygulamadaki bilgilerle birleşmesini sağlayacak bir intörnlük uygulamasının geçildiğini belirterek, "İntörnlük yeni bir uygulama. Mersin'deki üniversiteler arasında ilk kez Toros Üniversitesi olarak biz uyguluyoruz" dedi.
Öğretim yılından itibaren yeni bir uygulama başlattık. İlk <clears throat> yedi yarı yılda öğrendiğimiz teorik bilgilerin e, uygulamadaki e, bilgilerle birleşmesini sağlayacak bir intörnlük uygulamasına e, geçildi.
Önceki yıllarda üniversite sanayi işbirliğinin çok konuşulduğu ancak hep sözde kaldığını belirten Rektör Profesör Doktor Yüksel Özdemir, intörn uygulaması sayesinde üniversite sanayi işbirliğinin hayata geçtiğini belirtti. İntörnlük uygulamasının hem öğrenci hem de üniversite için büyük bir fırsat olduğunun altını çizen Rektör Özdemir, çok istekli bir grup ile karşı karşıya olduklarını ifade etti.
Sizin için çok büyük, büyük bir fırsat. Gerçekten böyle ara yüz gibi. Yani hem üniversiteyi hem sanayi <clears throat> sizlerin sayesinde bu ilişkilerimizi sürdürmemiz gerekiyor. Tabii öncelikle ben sizi şu açıdan teşekkür ediyorum. Ee, tek tek yani birçok yere ben de gittim birkaç yere. Ee, gerçekten arkadaşlarımız kendi iş yerlerini kendileri buldular. İkincisi çok istekli tabii. Yani bu istekle yaptıkları için bu çok önemli bir şey. Yani bu bizim belki bundan sonraki yıllarda yani tap olan en nokta. Çünkü çok istekli bir grupla karşı karşıyayız ve bunu karşıdaki sektörde daha yeni yeni tanıyor.
Açılış konuşmalarının ardından intörnlük uygulaması eğitimi gören endüstri, elektrik ve elektronik, bilgisayar yazılım ve inşaat mühendisliği öğrencileri intörn eğitimini değerlendirdi. Bazı öğrenciler uygulamalı eğitim gördükleri şirketlerden iş teklifleri aldıklarını da belirtti.